Berat Albayrak'ın bir projesi çöktü. C H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Açıkel, Berat Albayrak'ın bir milyon yazılımcı istihdamı projesi, daha fazla beyin göçü, beceri açığı ve işsizlik olarak geri döndü, dedi. Gündeme dair, A K P iktidarı tarafından iki bin yirmi yılında başlatılan bir milyon yazılımcı istihdamı projesine dikkat çeken C H P'li Açıkel, aradan geçen iki buçuk yılın ardından, bir milyon yazılımcı projesi, yazılımcılarımız için beyin göçü, sanayicilerimiz, KOBİ'lerimiz ve startuplarımız için beceri açığı, yazılımcı adayı gençlerimiz için ise işsizlik olarak geri döndü, dedi. C H P'li Açıkel'in açıklaması şu şekilde. Berat Albayrak'ın, Hazine ve Maliye Bakanlığı yaptığı dönemde, iki bin yirmi Nisan ayında, tarihi bir istihdam hamlesi ve sektördeki nitelikli eleman ihtiyacını giderecek proje olarak duyurulan ancak sektör paydaşlarına dahi danışılmadan, plansız bir şekilde başlatılan, bir milyon yazılımcı istihdamı projesi aradan geçen iki buçuk yılın ardından adeta iflas etmiş ve açıklanan hedeflerin gerisinde kalınmıştır. Projenin bugün geldiği durum, A K P iktidarında açıklanan projelerin, sanayicimizin, KOBİ'lerimizin, bilim insanlarımızın, araştırmacılarımızın, girişimcilerimizin ve emekçilerimizin talepleri ve ihtiyaçlarına göre değil, tek adam rejiminin propaganda ve reklam faaliyetlerine göre şekillenen, kalkınma hedefli değil kampanya hedefli olduğunu bir kez daha göstermiştir. Bu projeler, ülkemize zaman kaybettirmektedir. Recep Tayyip Erdoğan, yirmi Nisan iki bin yirmide yaptığı açıklamada projeyi duyururken, üç yılda bir milyon yazılımcı yetiştirmeyi hedefleyen bir program başlatıyoruz, ifadelerini kullanmıştı. Ancak iki bin yirmi iki Kasım ayı itibariyle, projenin resmi verilerine göre sadece üç yüz yetmiş iki bin dokuz yüz elli yedi özgeçmiş doldurulmuş ve toplam başvuru dokuz yüz on dört bin iki yüz otuz bir olmuştur. Başvuru yapanlar ve süreçleri tamamlayarak özgeçmiş oluşturan adayların ne kadarının istihdam edildiği ve işe yerleştirme oranının ne olduğu bilgileri ise kamuoyu ile paylaşılmamaktadır. Keza başvuru sayısı ile özgeçmiş doldurma arasındaki kopukluk da aslında projenin, istihdam sağlama konusundaki eksikliklerini gösteren bir veri olarak değerlendirilmelidir. Görünen durum, bir milyon istihdam hedefinin çok altında kalındığıdır. Stratejik sektörlerimizde yaşanan mühendis, araştırmacı, teknisyen ve uzman göçü, maalesef bir ulusal güvenlik sorunu haline gelmiştir. TÜBİTAK bünyesinde sürdürülen, tersine beyin göçü çalışmaları, sektörlerimizden ve kamu kurumlarımızdan oluşan beyin göçü koridorunu tersine çevirmekte yetersiz kalmaktadır. Son olarak, yazılım sektörünün sektör temsilcilerinin paylaştığı verilere göre, yazılımcı beyin göçü sayısı yıllık otuz bini aşmış ve bu sayı tırmanarak yüz bine doğru gitmektedir. Beyin göçünün nedeni, ülkedeki genel olarak ekonomik ve siyasi olarak geriye gidiş, teknoloji ve Ar Ge faaliyetlerine yeterli desteğin verilmemesi, sektördeki düşük maaşlar ve kötü çalışma koşullarıdır. Bununla birlikte, sektördeki ödeme süreçlerinde yoğun bir dolarizasyon süreci yaşanması ve T L'nin astronomik değer kaybı yüzünden, yerli şirketlerimizin insan kaynağı korumasında rekabet gücü azalmaktadır.
Yerli firmalarımız, nitelikli mühendis ve teknik kadrolarını koruyamamakta, yüksek geçim maliyetleri altında ezilen nitelikli insan kaynağımız ise mecburi bir şekilde yurt dışına yönelmektedir. İnsan kaynağında kendine yeterliliğini kaybeden yazılım sektörü, domino etkisiyle diğer tüm reel sektörleri etkilemekte ve yazılımcı beyin göçü krizi, ülkemizin sanayi ve teknoloji altyapısında büyük bir kendine yeterlilik açığı oluşmasına neden olmaktadır. C H P ve Millet İttifakı iktidarında, yazılım sektörü başta olmak üzere sanayimizin, KOBİ'lerimizin, girişimcilerimizin beceri açığı sorunlarını çözecek etkin politikalar izleyecek, istihdam ile eğitim arasındaki bağı kapatacak, sanayimizin ihtiyaç ve taleplerine yönelik her kademede mesleki ve teknik eğitimi yeniden ele alacağız. Kamuda satın alımlarda ve kısa süreli hizmet alımlarında çok düşük bir seviyede olan yerli yazılım kullanım oranını artırarak teknoloji ve yazılım ekosistemimizi güçlendireceğiz. Böylelikle, ikiz dönüşüm olarak ele alınması gereken yeşil dönüşüm ve dijital dönüşüme, tüm sektörlerimizi sağlıklı bir şekilde hazırlayacağız. Gençlerimizi ve ailelerini hayalperest projelerle oyalamayan, mevcut nitelikli insan kaynaklarımızı ülkede tutabilen, sanayimizin taleplerini önceleyen teknoloji ve sanayi merkezli bir kalkınma hamlesi başlatacağız. Kalkınma için, sanayi, teknoloji ve bilim atılımı için, KOBİ devrimi için, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında, kurucu felsefemiz ve Atatürk'ün iktisadi anlayışı doğrultusunda, her alanda kendine yeten bir ekonomiyi amaçlıyoruz. Türkiye'yi yeniden ayağa kaldıracağız.